Söyle adamlarına silahlarını indirsinler. Sana bir şey yapmak için gelseydik, geldiğimizi göremezdin.
Ne istiyorsun Cezayir?
Birkaç gündür bünyemde bitip tükenmeyen bir yılan hikayesi var. Onu sonlandırmak istiyorum bu gece.
Hangi hikayeymiş o?
Sen ne olduğunu iyi biliyorsun Koslu. Ama ben yine de bir özet geçeyim. Şimdi bu adam, Turap, bizim bir kamyon namlumuza çöktü. Tesadüfe bak ki o namlular Gardaşov'un yeni aldığı silah fabrikasına gidiyordu. Ve yine tesadüfe bak ki senle Gedik Ali bir gün önce onu tehdit etmişsin.
Efendi gibi gelip size sormuş. Siz de inkar etmişsiniz. Ama bu Turap diyor ki bana namluları çalmamı söyleyen Koslu'dur.
Vallahi Cezayir, ne diyeyim? Ben de seni akıllı bir adam diyebilirdim. Sizin gibi iki büyük tüccar mallarını çaldırıyor. Ha sonra hırsızı buluyor. Sonra o hırsızın dediği söze inanıp aslında bu işin arkasında sen varmış diye gelip burada bana hesap soruyor. Öyle. Cezayir. Reis. Hani güzel bir söz vardır. Ben bir lafa bakarım. Laf mı diye. Bir de söyleyene bakarım. Adam mı diye. Kusura bakma. Ama sen ne lafa ne de söyleyene bakmadan buraya gelip bana iftira atıyorsun.
İndi biz senin dediğin gibi insanlar olsaydık buraya gelip karşına oturup böyle iki saat danış, dil dökmezdik. Turap doğruyum söylemiş. Yalan mı konuşmuş? Hiç. Hiç. Biz ne yapardık bilirsen? Buraya gelirdik. Seni dört kolluya bindirirdik. Giderdik. Birlikte. O yüzden son kez iyice dinle. Bizim tek derdimiz var. O da kamyonu çalanları bulup hesabını sormak.
Ha burada. Malınızı çalan işte burada.
Buyurun. Sorun hesabını. Beni de buraya Gedik Ali arkandan iş çeviriyor diye getirtti.
Şu andan itibaren köprüden önce son çıkışı kaçırdın Koslu. Senin de Gedik Ali'nin de hükmünü vermiş durumdayım. Tıpkı Süslü ve Malkaralı'ya yaptığım gibi senin ve Gedik Ali'nin cenaze namazlarını kıldıracağım. Söyle Cancal'a.
Duyduğuma göre namlularını kaybetmişsin Cezayir. Her yerde fellik fellik onları arıyor musun?
Namluları değil, çalanı arıyorum.
O zaman Koslu'yu rahat bırak artık. Çünkü namluları çalan o değil.
Kim peki?
Ben çaldım. Ne dediysem o Cezayir. Bundan sonra racon yok. Kural kaide yok. Sadece husumet var. Kavga var. Sıkıntı var. Acı var.
İşte duydun Cezayir. Artık anlamışsındır. Kimin cenaze namazını kıldıracaksın.
Sadece sıran değişti Koslu.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.